Burada olmamız doğru mu Ali Rıza?
Ben yanındayım Halide. Sana bir söz vermiştim. Konuşacağız demiştim, hatırladın mı? Cenevre'ye gitmekte kararlı mısın Halide?
Biz konuşamadık tabii bu durumları. Ben kararımı değiştirdim. Burada kalmaya karar verdim. İhtiyacı olan insanlar için bir klinik açmak istiyorum.
Çok güzel haber. Çok sevindim.
Ve bu kliniği de sizin mahallenizde açmak istiyorum. Hatta annemle de konuştuk. Bana destek olacağını söyledi.
Çok yararlı olur. Babanın haberi var mı?
Yok, henüz söylemedim.
O da çok sevinecektir.
<laughs> Ben kendimi böyle lise çocuklar gibi hissediyorum.
Ben liselilerin de böyle durumlarda ne yaptığını <laughs> bilmiyorum ki.
Farkındayım. Ama en çok da bu hallerini seviyorum. Ali Rıza.
Dur Halide.
Ali Rıza.
Bir dakika.
Halide konuşmamız lazım.
Halide'nin seninle konuşacak bir şeyi yok.
Telefonu Halide'ye ver lan.
Sana Halide'nin seninle konuşacak bir şeyi yok dedim.
Sen kimsin lan? Sen kimsin Halide'nin ne yapacağına karar veriyorsun? Ben Halide'nin evleneceği adamım. Sen kimsin lan?
Ne saçmalıyorsun lan sen?
Bilmiyorsun değil mi? Bilmiyorsun. Sen Halide'ye bir sor bakayım ben kimim? Ha, senin o zavallı hayatını neden kurtardım? Bir sor bakayım. Bir sor. Ondan sonra da beni ara, özür dile, tebrik et. Ha dur. Sana ben kendimi hatırlatayım. Halide'den uzak dur. Yoksa kimseyi dinlemem. Seni öldürürüm taksici.
Ne saçmalıyor bu?
Ali Rıza, ben sana anlatacaktım ama fırsat olmadı.
Neyi anlatacaktın Halide?
Ben seni öldüreceklerini düşündüm. Bir şeyler yapmak istedim. Babam da bir şey yapmayınca ben Burak'ı aramak zorunda kaldım.
Sen Burak'tan benim hayatımı kurtarmasını mı istedin? Sonra da onunla...
Ali Rıza, korktum. Ben seni kaybetmekten çok korktum. O korkuyla istenmiş bir yardımdı sadece, o kadar. Ya Burak belki bir şey biliyordur da söylemiyordur diye aradım onu.
Ben ne diyorum, bu bana niye yardım etmeye çalışıyor? Meğer sebebi sen misin? Ve ben bunu Burak Ersoylu'dan öğreniyorum. Beni nasıl bir duruma soktuğunun farkında mısın Halide? Ya her şeyi geçtim. Bana olan sevgin nasıl bir pazarlık konusu olabilir? Bu mu verdiğin değer?
Ben senin öleceğini düşündüm. O an buna engel olmak benim için her şeyden daha değerliydi.
Ne olursa olsun Halide. Ben bu işlere o herife dünyasını dar etmek için girdim. Bana bunu nasıl yaparsın ya?
Ali Rıza, sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Ben senin hayatını kurtarmak için kendimi ortaya attım. Asıl sen beni böyle bir duruma düşürdüğün için kendine kızmalısın.
Konuyu saptırma. Ondan yardım alacağıma bin kere ölsem daha iyi.
Ya yeter! Yeter! Yeter, ben bıktım sizin bu erkeklik dünyanızdan, erkeklik gururunuzdan, yeter! Yok ölürüm, yok öldürürüm. Yeter! Sen kendini cesur sanıyorsun ama korkan tekisin Ali Rıza. Sen mi cesursun? Ha? Söylesene, bana cevap ver. Sen cesur musun Ali Rıza? Cesur olan sen değilsin, benim ben. Benim sevdiğim için yapamayacağım hiçbir şey yok ama sen daha beni sevdiğini bile söyleyemiyorsun.
Muzaffer amca. Çok şükür iyisin.
Hey. İyiyim oğlum, iyiyim. İki kurşunla ölecek değiliz ya. Daha yapacak çok işimiz var. Mert nasıl Mert?
Hala ameliyatta. Metin Binbaşı.
İyi, iyi, iyi. Dinlenmesi lazım. Mert de sağlam çocuktur. İyileşecektir, atlatacaktır ama daha önemlisi senin güçlü olman oğlum. Cabir saldırabilir.
Ben de sabırsızlıkla bunu bekliyorum.
Daha fazlasını yapmamız gerek oğlum. Sen buradasın, ailen burada. Haşmet'le Halide de burada Cabir için. Bulunmaz fırsat.
Cabir'in bu fırsattan haberi olur mu?
Cabir şimdiden soruşturuyordur zaten. Kulağına gidecektir. <laughs> Bilmediği tek şey benim de burada olduğum.
Hastanede güvenlik sorunu yok yani.
Yok, kalabalık bir ekip kuruyor.
O zaman Cabir'in buraya gelip karşıma çıkması ona pahalıya mal olacak.
Oğlum pek öyle değil. Öngörmediğimiz bir şey olursa ailen de dahil bütün hastanedekileri riske atarız. Cabir'in nasıl saldıracağını bilmiyoruz.
Hastane dışında yakalama ihtimalimiz yok mu?
Deneyebiliriz ama büyük ihtimalle kaçar. İstanbul'dan ayrılacaktır Cabir. Kalmayacaktır. Bu şans bir daha da elimize geçmeyebilir. Kararı sen vereceksin Ali Rıza.
Baba, annem uyandı.
Kuzum, iyi misin? Ha?
İyiyim, iyiyim.
Dur acele etme.
İyiyim. Ali Rıza geldi mi?
Geldi geldi. Çok şükür.
Aşağıda mı?
İyi Ali Rıza. Ama çok iyi. Bak başka bir şey oldu.
Ne?
Korkacak bir şey yok.
Ay söylesene Rasim, ne oldu?
Mert hastanede.
Nasıl hastanede ya? E buradaydı, evdeydi. Ne oldu?
Çok korkacak bir şey yok. Küçük bir ameliyat. İyi olacak, endişe edecek bir şey yok.
Rasim. Rasim bak yalan söylüyorsan seni hiç affetmem. Ne olur doğruyu söyle lütfen.
Yok kuzum endişe.
Annem biliyor mu?
Biliyor. Orada Rukiye anne zaten. Hastanede.
Ay, ay neler olmuş ya? Hiç uyandırmıyorsunuz. Hadi gidelim lütfen.
Dur acele etme dur.
Ay. İyi değil mi?
İyi iyi gel.
Kızım bu kadar saat oldu. Ne çıkan var ne de bir şey söyleyen.
Sabırlı olalım Rukiye Hanım. Birazdan haber verirler.
Doktor bey, oğlum nasıl?
Müsterih olun. Ameliyat başarılı geçti. Hayati tehlikeyi atlattığını söyleyebilirim. Arkadaşlar birazdan yoğun bakıma alacaklar.
Allah'ım çok şükür.
Dedim sana dedim, dedim. Bir şey olmayacak dedim. Oh.
Geçmiş olsun.
Büyük geçmiş olsun. Büyük geçmiş olsun. Çok şükür.
Nerede oğlum? Anneciğim.
Tamam, tamam. Tamam, güzel geçmiş. Tamam. Tamam. Atlattı işte. Tamam.
Abi Arıza'nın kardeşinin hangi hastanede olduğunu öğrendik.
Yaşıyor mu?
Ameliyattan çıktı, yaşıyor. Haşmet Gürkan'la kızı ve Ali Rıza'nın bütün ailesi yanında.
Böyle zamanlarda insanlar sevdiği dostlarını yakınında görmek ister. O zaman biz de gidelim onlara dostluğumuzu gösterelim. Madem hepsi bir arada, hediyelerini bol tutun.
Anlaşıldı abi.
Vallahi sen hastane falan deyince korktum da. Çok şükür Mert dirençli çıktı.
Peki Mert nasıl düşmüş bu adamların eline?
Bana zarar vermekle tehdit etmiş. Mert de istedikleri yere gitmiş.
Vay şerefsizler.
Siz beni tuttukları yeri nereden buldunuz?
Yani şimdi söyleyeceğim de e, inanacak mısın, kızacak mısın bilmiyorum. Burak Ersoy'la durağa geldi. Bize yardım etmek istedi. O tahmin etti o bölgede olabileceğini.
Vallahi aslanım doğruya doğru. O gelmeseydi zor bulurduk.
Buna yardım isteyen yok değil mi aranızda?
Abi o şerefsizden yardım istemek mi? Aklımızdan böyle bir şey geçebilir mi ya?
Beni öldürmek için fırsat kollayan adam. Bir günde iki kere yardım etmeye çalışıyor. Cabir'in elinden Mert'i aldığım yere de geldi.
Vallahi kesin bir bit yeniği var. Sen Haşmet Ağa'yla konuştun mu o bilir. Peki ne diyorsun aslanım, biz ne yapalım?
Siz Mert'in yanında kalın abi. Ne olursa olsun ayrılmayın yanından.
Tamam aslanım.
Ne düşünüyorsun?
Ee, yok bir şey.
Biz iyi bir haber aldık ama senin canın sıkkın gibi.
Burak.
Ne olmuş Burak'a?
Bir günde iki kere yardım etmeye çalıştı. Onun yardımına muhtaç olma fikri bile ölüm kadar ağır bir duygu benim için.
Peki gerçekten Burak mı kurtardı seni?
Tam olarak öyle değil. Ama o ve yanındaki gelmeseydi Mert'i alıp çıkmam daha zor olurdu. Bizimkilerin yanına da gitmişler yardım etmeye falan. Onun adını duyunca kan beynime sıçrıyor. O küçücük aklınca bana yardım eder görünüp beni kendine borçlu mu çıkarmaya çalışıyor?
Ali Rıza ben sen yokken... Yani... Yani ben sana ulaşamıyorken...
Ne oldu ben yokken halde?
Emine sinir krizi geçirdi. Evden aradılar şimdi. Uyanmış, buraya geliyorlarmış. Ama önce sen konuşursan daha iyi olur. Çok yıprandı bu ara. Desteğine ihtiyacı var.